Vitesimizi D'ye aldık. Sol sinyalimizi verdik. Sol kontrollü bir şekilde çıkışımızı sağladık. Yol bitiminden sağ sinyalle sağa doğru dönüşümüzü alıyoruz. Sol kontrollü bir şekilde. Önümüzde iki tane kasis var. Buradan yavaş geçiş alıyoruz. Evet, buradan sağ sinyal verip sağa doğru dönüşümüzü alıyoruz. Yavaş ve dikkatli bir şekilde dönüyoruz. Tekrar sağ koldan devam ediyoruz. Sağ sinyalle. Sinyallerimizi sönse de tekrardan yakıyoruz. Burada şu an sol, sol kontrol edip sol sinyalle sola doğru geçiş aldık. Çünkü sağ kolda yarı park halinde araçlar vardı. O yüzden sol sinyal verip sol koldan devam etmek zorundayız. Burada olabildiğince fazlasıyla yaya yolu, kasisler ve ışıklar ve dönel adalar mevcut. Solumuzu kontrol ederek düz bir şekilde devam ediyoruz. Burada da sağımızı kontrol ettik. Düz bir şekilde devam ediyoruz. Işıklarda eğer sarı yanıyorsa yavaşlayıp duruyoruz.
Kontrollü bir şekilde geçiş sağlıyoruz. İlk önce sol koldan devam ediyoruz. Ardından sağ sinyal verip sağ aynamızı kontrol ettikten sonra sağ kola geçiş sağlıyoruz. Bu köprü bitişinde yaya yolu mevcut. Sağa döneceğimiz için tekrar bir yaya yolu mevcut. İlk önce sağ sinyal verdik. Solumuzu kontrol ederekten dikkatli bir şekilde sağa doğru dönüşümüzü alıyoruz. İlerideki dönel adaya yaklaşırken aracımızı yavaşlatıyoruz. Çünkü dönel adaya girmeden önümüzde hemen bir kasis mevcut. Sol sinyalimizi veriyoruz. Sol kontrollü bir şekilde dönüşümüzü alıyoruz. Yavaş ve sakin bir şekilde, çok acele etmeden. Burada da sağ kontrol ederekten sola dönmeye devam ediyoruz. Sol koldan ilerlemeye devam ediyoruz.
Önümüzdeki araçla takip mesafemizi koruyoruz. Burada sağ sinyalimizi veriyoruz. Yaya yolunu hemen geçer geçmez sağa doğru dikkatli bir şekilde dönüşümüzü alıyoruz. Sol koldan ilerlemeye devam ediyoruz. Yol ayrımından karşıdan karşıya geçer geçmez sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağa doğru yanaşıyoruz. Sağ sinyalimiz sönse de tekrardan yakmak zorundayız. Burada yokuş kalkış alanımız var. Tekrar sağ sinyalimizi veriyoruz. Duruyoruz. Şimdi sol sinyal veriyoruz. Sol kontrollü bir şekilde sola doğru kalkışımızı gerçekleştiriyoruz.
Tekrar sol sinyalimizi verdik çünkü sağımızdaki aracı geçtik. Ardından da sağ sinyal veriyoruz. Sağa doğru dönüşümüzü alıyoruz. L parka girene kadar sağ sinyalimiz yanmaya devam ediyor. Direksiyonumuzu L harfini ortalayarak düz bir şekilde ilerliyoruz ve duruyoruz. Aracımızın hemen sağında bulunan şu direği omuz hizamıza görür görmez hemen duruyoruz. Şimdi tam tur sağa kırıyoruz direksiyonumuzu. Aracımız dümdüz olana kadar tam sağlı geri geri gelmeye devam ediyoruz. İlk önce sağ aynamızdan dubayı ezip ezmediğimizi kontrol ediyoruz. Ardından önümüzü kontrol ettik ve durduk. Baktığımızda sol taraftan bu duba hemen kapımızın tam ortasında ve direksiyonumuzu düzelttik. Şu küçük pencereden hemen solumuzda kalan dubayı kaybedene kadar geri geri gelmeye devam ediyoruz. Ve durduk. Yanımızdaki komisyonumuza parkımız tamam dedik. Dışarıdan da onayımızı aldık. Vitesimizi D'ye taktık. Sağ sinyalimizi verdik. Dubamızı yan aynamızın uç kısmına eşitleyene kadar düz bir şekilde ilerliyoruz. Eşitleyene kadar gitmeye devam etmek zorundayız. Tekrar sağ sinyal. Biraz daha ve duralım. Çok geç durduk. O yüzden ne yapacağız? Sınırsız ileri geri manevra hakkımız var. Onu kullanacağız. Şimdi duralım. Eğer ki çıkmaya devam edersek öndeki dubaya çarpabiliriz ve ön tamponumuz sarı çizgiye değer ve kalırız. Vitesimizi R'ye alıyoruz. Tam tur sola çeviriyoruz direksiyonumuzu. Sol aynadan ve sağ aynadan kontrollü bir şekilde biraz ön tamponu kurtarana kadar geri geliyoruz. Biraz daha geliyoruz ve duruyoruz. Tam tur sağ yapıyoruz. Tekrardan sağ sinyal veriyoruz. Vitesimizi D'ye alıyoruz ve dikkatli bir şekilde çıkışımızı alıyoruz. Duruyoruz. Sola doğru topladık direksiyonumuzu, sol sinyalimizi verdik, komisyonlarımızı aldık ve kalkışımızı gerçekleştirdik.
Şimdi sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağa doğru dönüşümüzü alıyoruz. Yol bitiminden hemen ilk sağa doğru dönüşümüzü alıyoruz. Buradan da sınav parkurumuz paralel parka doğru ilerliyor. Sağ yavaş ve dikkatli bir şekilde, dar bir şekilde dönüşümüzü alıyoruz. Evet, şimdi de sağ sinyalimizi verdik. Paralel parka doğru yaklaştık. Düz bir şekilde ilerliyoruz. Şuradaki ilk görmüş olduğumuz boşluğa girişimizi gerçekleştireceğiz. Burada bekleyelim. İki insan boşluğu mesafesinde yanaştık. Hemen şöyle dubalarımızı sayalım. Bir, bir dakika. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Altıncı dubayı kapımızın en arka kısmında şu beyaz peçetenin bulunduğu yerde çapraz görene kadar ilk önce ilerliyoruz. Biraz daha ilerleyelim sanki. Tamamdır. Tam tur sağa çeviriyoruz direksiyonumuzu. Şimdi sol aynamızdan altı tane duba sayıyoruz. Bize en yakın olan altı tane duba. beş ve altı, tamam. Şimdi direksiyonumuzu bir buçuk tur sola çevirdik. Şimdi sol taraftaki bulunan dubaları bir, dört, altıncı dubayı yan aynada çapraz görür görmez hemen duruyoruz. Durduk. Tam tur sola çeviriyoruz. İlk önce sağ aynamızı indirelim. Arka tekerleğimiz kaldırıma değecek mi değmeyecek mi onu anlamamız lazım. Çünkü bu parkın içerisinde bir ileri bir geri manevra hakkımız mevcut. Sadece parka girerken yavaş ve dikkatli bir şekilde geri geri gelelim. İlk önce sağ arka tekerimiz sarı çizgiye değene kadar geri geri gelmeye devam ediyoruz.
Biraz daha gelelim. Şimdi diyelim ki biz bu sesi duyuyoruz ve çarpacağımızı düşünüyoruz. O zaman da direksiyonumuzu tam tur sağa çeviriyoruz. Vitesimizi D'ye alıyoruz. Ve tam şu ortadaki mercek komisyona en yakın olan dubayı çapraz görene kadar ilerliyoruz ve duruyoruz. Ve parkımız tamamdır. Vitesimizi R'ye aldık. Düz bir şekilde geri geri geldik. Çünkü biz parkımız tamam demiştik komisyona. Ardından duruyoruz. Direksiyonumuzu tam tur sola çeviriyoruz. D'ye aldık vitesimizi tam tur sola çevirdik ve dikkatli bir şekilde çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Yavaş bir şekilde sağa doğru topladık. Burada duruyoruz. Komisyonlarımızı alıyoruz. Sol sinyal veriyoruz tekrardan. Soldan devam ediyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Sol kontrollü bir şekilde, sağ dar bir şekilde dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Ardından eğer ki solumuz müsaitse sol sinyalle sol şeride doğru geçişimizi gerçekleştiriyoruz. Evet, önümüzdeki tali yoldan sol sinyalle dikkatli bir şekilde sola doğru dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Ardından sağ sinyalimizi verip sağa doğru yanaşıyoruz. Çünkü ileride bir ani frenimiz mevcut. Komisyonlarımız ani fren alanında dur dediğinde fren yaparak duruyoruz. Duralım. Ve durduk. Ardından sol sinyalimizi verdik. Dikkatli bir şekilde sola doğru veyahut da düz bir şekilde kalkışımızı gerçekleştirdik. İleride iki tane yirmi beş metre geri geri alanımız var. Ama hemen önümüzdeki alan şu anda dolu olduğu için sol sinyal veriyoruz tekrardan. Sol koldan devam ediyoruz. Ardından şimdi sağ sinyalimizi verdik. Sağa doğru yanaştık. Düz bir şekilde ilerliyoruz.
Duruyoruz çizgide. Vitesimizi R'ye takıyoruz. Dörtlülerimizi yaktık. Dikkatli bir şekilde geri geri geliyoruz. Dörtlerimizi yakmamızdaki amaç arkadan gelen araçlar bize korna basmasın, arkamıza girmesinler diyedir. Normalde dörtlü yakmak diye bir şey yok sınavda. Ama bu parkurda yakmak zorundayız. Şimdi duruyoruz. Dörtlerimizi kapattık. Vitesimizi D'ye aldık. Sol sinyalimizi verdik ve dikkatli bir şekilde ya düz kalkıyoruz ya da soldan çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Hiçbir yere sapmadan sol koldan devam ederek geldiğimiz alana düz bir şekilde geri ilerliyoruz. Burada duruyoruz. Çünkü önümüzdeki araç yarı duraklama şeklinde. Tekrardan harekete geçtik. Tekrar duruyoruz. Tekrar dikkatli bir şekilde kalkışımızı gerçekleştirdik. Evet, bu tali yoldan karşıya düz bir şekilde geçişimizi sağlıyoruz. Burada sağımızı kontrol ettik. Sol koldan düz bir şekilde ilerliyoruz. Sınav parkurumuzu otuz beş dakika içerisinde bitirmemiz gerekiyor.
Evet, şu an biz otuz beş dakikamızı tamamladığımız için ilk dönel adadan dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Eğer ki süremiz yetseydi ve artsaydı daha ilerideki dönel adadan dönüp gelmemiz gerekiyordu. Bizim şu an otuz beş dakikamızda olduğu için sol sinyalimizi veriyoruz ve buradaki dönel adadan dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Yavaş ve dikkatli bir şekilde, sağ kontrollü bir şekilde dönüşümüzü gerçekleştirdik. Sol koldan gitmeye devam ediyoruz. Ardından sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağ aynadan sağımızı kontrol ediyoruz. Işıklara geçer geçmez hemen sağ dikkatli bir şekilde dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Ve sınav başlangıç noktamıza aracımızı teslim edene kadar dikkatli bir şekilde gidiyoruz. Aracımızı aldığımız numaraya teslim ediyoruz. Sağ sinyalimizi veriyoruz ve başlangıç noktamıza yanaşıyoruz. Sınavımız bitmiştir.